Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü coşkuyla kutlanıyor. Bitlis ve Muş'ta kutlamalar başladı. Renkli görüntülere sahne olan etkinlikleri binlerce vatandaş izledi.
Türklere Anadolu'nun kapılarının açıldığı Muş'un Malazgirt ilçesinde şanlı zaferin 951. yıl dönümü coşkulu bir şekilde kutlanmaya başlandı. Malazgirt Meydan Muharebesi ve Tarihi Milli Parkı'nda başlatılan kutlamalar, halk oyunları, mehter takımı gösterileri, okçuluk, at yarışları ve çeşitli gösterilerle başladı.
Bugün burada tekrar bulunmaktan dolayı mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Burada büyük emek var. Görünen sadece belki 23, 24, 25, 26 Ağustos ama bunun arkasında öyle bir kök var ki, öyle bir irade var ki bugün buradayız ve biriz, iriyiz, diriyiz.
Burası ise Bitlis. Bitlis'in Ahlat ilçesinde Malazgirt Zaferi'nin 951. yılı nedeniyle düzenlenen etkinlikler, Türkiye'nin en büyük ikinci millet bahçesinde başladı. Mehteran takımının gösterisinin ardından konuşan Bitlis Valisi Oktay Çağatay, bugüne kadar bu toprakların vatan olmasında emeği geçen tüm şehitleri rahmet ve minnetle andı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Okçular Vakfımızın koordinasyonunda ve bizlerin ev sahipliğinde, bendenizin dördüncü kez ev sahipliğimizi gerçekleştirdiğimiz Fethin 951. yıl dönümünde inşallah sizlerle beraberiz. Birkaç gün daha beraber olacağız. Allah nasip ederse 25'inde de Sayın Cumhurbaşkanımızı ve devlet erkanını, tabiri caizse Türkiye Cumhuriyeti'nin yöneticilerinin tamamını Bitlis'te, Ahlat'ta misafir edeceğiz arkadaşlar.
Konuşmaların ardından Vali Çağatay ve beraberindekiler çadırları ve standları tek tek gezdi. Ahlat'taki Çarhuh bölgesinde devam eden kutlamalar, halk oyunları, mehter takımı gösterileri, güreş müsabakaları ve okçuluk gibi etkinliklerle devam ediyor. Selçuklu ruhunu doyasıya yaşayan vatandaşlar etkinliklerde unutulmaz bir gün geçirdi.
Kaza bin ayar gümüşün ipek ipliği üzerine sarılıp.